Merhaba arkadaşlar. Bugün yine garip bir oyun oynayacağız. Chess Master diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Ben bu oyunu şöyle. Değişik arkadaşlar. Ben 5-10 dakika falan oynamıştım. Dakika buraya geçelim. Evet, oyunumuz şöyle arkadaşlar. Birileriyle mesajlaşarak onlara şaka falan yapıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam. Ben 5-10 dakika falan oynamıştım. Ha, bu ne? Tatlı kız. Ona çıkma teklif et. Yani böyle iki tane şansımız var böyle. Birileriyle mesajlaşıyoruz. Ona çıkma teklif et. Merhaba. Merhaba kız. Merhaba diyelim ya. Ne istiyorsun? Seninle çıkmak. Gerçekten mi? Evet. Şifreyi çözdüm. O çözdüm. 2 dakikada çözdüm. Oyunumuz güzel ya. Bir yeni mesajlaşıyoruz. İyi. Hadi iyi. Ha, prizi taktık. Hayvanat bahçesi müdürü. İşi al. Eleman arıyor musunuz diyelim. Ne yapmak istiyorsun? Filleri yıkama. Bir filleri yıkama. Bunun biraz riskli olduğunu sen de farkında mısın? Neden? Niye ki? Onlara ayda 5000 TL sağlık sigortası yok. Harika. Güzel pazartesi görüşürüz. Çok iyi. Bunu da yaptık. Ha, birazcık oynamışım ben. Telefon mu keseceğiz? Oğlum yazık ya. Telefonlar kaç lira olmuş, niye kesiyoruz lan bıçakla? Bıçakla telefon mu kesilir ya? 50 flowers. Yani çiçek. Ne bu? Uygulamaları birleştireceğiz galiba. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. TikTok'u yaptık. En sevmediğim uygulama.
Instagram'da yaptık. Ha, tamam. Annem sakin ol anne. Anne sakin ol. Neredesin? Parti diyelim. Gel. Orada yanında kim var? Fazla. Rasim. Ne zaman eve geleceksin? Ya anne bir şey dedim de neyse. Neyse lan. Kızın sıradaki şeyleri alacağız. Ya, tertemiz oldu. Evet, tertemiz oldu. Ne istiyorsun? 5-6 kez dokundum geçti. Ne oluyor ya dışarıda? Kavga mı ediyorsunuz? Telefon mu kıracağız? Ya yapma, video çekiyor. Neyse devam edelim. Bu kim lan? Maceraya çık. Mahmut. Konuşuyoruz. Hadi bir çılgınlık yapalım. Ne gibi? Ne gibi? Yapma! Macera ya da başka bir şey. Harika bir fikir. Herhangi bir fikir var mı? Haydi bir yolcu yapalım. Nereye? Ya yapma! Kanada. Güzel ama bir arabam yok. Yapma! Hadi. Ya yapma yapma! Neyse devam edelim. Don't dare. Ne bunlar? Yollar. Ne yapacağım ki ya? Yapma! Bunu ne yapacağız? Bunları yapacağız demek ki ya.
Çok güzel. Bilmiyorum, bir şey yaptım. Bir şeyleri sildik. Yapma! Biraz sessiz. Ya o ne? Emojileri koyacağım. World Cup. Selam al. Selam al. Aa. Nasılsın? Merhaba diyeceğim o zaman ya. Şimdi oynamak istiyorum. Fight olsun. Yapma yapma! Ya yapma, sesimi duymuyorlar. Hangi kullanabilir misin? Ama benden kaçıyor. Bir şeyler diyor ama. Ya ben bir şeyler çizdim ya. Ya. Telefonun şeyini mi takacağız? Telefonun şeyini. Boya, merhaba istiyorsun. Merhaba, onu dinle. Neyse, 1 milyon dolar. Bu son olsun bence ya, yeter. 1 milyon dolar değerinde bir fikrim var. Fikrim ne? Suyun altında yazacak bir tükenmez kalem yapacağım. Harika bir fikir. Evet, biliyorum. Ne kadar ihtiyacım var? Kaç? Oha ya. Oğlum ne yapacaksın o kadar parayı ya? Yuh. Neyse, kredi çekebilirim diyelim. Harika, kısa zamanında zengin olacağız. Zengin olmak için mi yaptım bunu ya? Ne kadar saçma bir şey ya. Son olsun mu? Neyse, bu son olsun. Son olsun bence artık. Alarm. Alarm durdur. Durun. Oğlum kaçıyor.
Evet, 3 artı 2. O matematik. 10. 13. Yapma! Yapma! Ya yapma! Ya abi! Neyse devam. Bay Kafiye. Benim adım Bay Kafiye. İçerim sizlerle bir fincan kahve. Ona meydan oku. Pes et yoksa patlayacağım. Suratını sevmiyorum. Bu duvarı kapatabiliriz. O kadar tatlıymış annem bana gelecek diyor. Oo kazanıyor. Ha bu sondu. Neyse ben izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.